Herkese merhaba. Bugün sizlerle çok ilginç, hatta ezber bozan bir çalışmayı konuşacağız. Konumuz, hepimizin bildiği bir vitaminin kalp sağlığına bakışımızı nasıl kökünden değiştirebileceği. Gelin konuya hepimizin aklına gelebilecek oldukça ciddi bir soruyla başlayalım. Kalp krizi geçirmiş bir insan için en büyük korku ne olabilir? Cevap, ne yazık ki çok net ve bir o kadar da korkutucu. İkinci bir krizin yaşanma riski. İşte tıp dünyası da yıllardır bu riski azaltmanın yollarını arıyor. Peki, bu kısır döngüyü kırmanın bir yolu olabilir mi? İşte tam da bu noktada hikayemize hiç beklemediğimiz bir yerden bir kahraman dahil oluyor. Genellikle kemik sağlığıyla bildiğimiz D vitamini. Ve sakın bunun küçük bir gruptan ibaret olduğunu düşünmeyin. Bakın, dünya genelinde insanların neredeyse 3'te 2'sinin D vitamini seviyeleri olması gerekenin altında. Yani bu devasa, küresel bir sorun aslında. Ama şöyle bir durum var, D vitamini ile kalp sağlığını ilişkilendirme fikri yeni değil, daha önce de denendi. Fakat o çalışmalarda bir sorun vardı. Herkese aynı standart dozu verdiler ve sonuç pek bir işe yaramadı. Bu da bilim insanlarının kafasını epey karıştırmıştı, adeta bir duvara toslamış gibiydiler. Peki o zaman bu yeni çalışmayı bu kadar özel kılan neydi? Neyi farklı yaptılar da sonuçlar bu kadar ses getirdi? İşte tam bu noktada sahneye Target D adında bir çalışma çıkıyor ve bu çalışma bildiğimiz her şeye, tedaviye bambaşka bir pencereden bakıyor.
Nedir bu Target D çalışması? Biraz detayına inelim. Bir kere bu bilimsel araştırmaların en güvenilir yöntemi, yani randomize bir klinik çalışma. Tam 6 yıl sürmüş ve çok önemli bir ortak noktası olan 630 hastayı incelemiş. Hepsi daha önce kalp krizi geçirmiş insanlar. Yani anlayacağınız risklerin çok yüksek olduğu gerçekten kritik bir araştırma bu.
Ve işte bu araştırmanın bütün sırrı burada yatıyor. Asıl olay hastalara ne verdikleri değildi. Asıl olay bunu nasıl verdikleriydi. Bütün farkı yaratan işte bu metodolojiydi. Şöyle bir benzetme yapalım isterseniz. Eski yöntem, hani mağazaya girip standart beden bir ceket alırsınız ya, onun gibiydi. Kimine bol gelir, kimine dar. Ama bu yeni hedefe yönelik yöntem, işte o size özel dikilmiş bir takım elbise gibiydi. Herkesin kan testlerine bakıldı ve dozlar o kişinin ihtiyacına göre milimi milimine ayarlandı.
Peki bu kişiye özel dikimin hedefi neydi? Yani neyi tutturmaya çalışıyorlardı? İşte o sihirli rakam.
Mililitrede 40 nanogram. Araştırmacıların her bir hastada yakalamak istediği o kritik eşik tam olarak buydu.
Daha çalışmanın en başında araştırmacılar çok çarpıcı bir gerçekle yüzleştiler.
Katılımcıların, yani o kalp krizi geçirmiş hastaların tam %85'inin D vitamini seviyesi zaten yetersizdi. Bu da sorunun bu riskli grupta ne kadar derin ve yaygın olduğunu bir kez daha gösteriyordu.
Peki bu kadar titiz bir çalışma, bu kişiye özel yaklaşım ne gibi sonuçlar verdi? Veriler bize ne söyledi? Hazır olun, şimdi işin en heyecanlı kısmına geliyoruz.
Şimdi ilk sonuçlara bakıldığında iki grup arasında, yani genel kalp rahatsızlıklarında, mesela inme ya da ölüm gibi olaylarda öyle devasa bir fark görülmedi. Ama
verilerin biraz daha derinine inince işte o an her şeyi değiştiren o rakamı buldular.
%50. Evet, yanlış duymadınız, tam %50'lik bir azalma. Neyde mi? Kişiye özel D vitamini tedavisi alan grupta ikinci bir kalp krizi geçirme riskinde. Bu gerçekten de akıl almaz, inanılmaz bir sonuç.
İşte bu grafik sonucun ne kadar net olduğunu ortaya koyuyor. Bakın, bir yanda kontrol grubu var, diğer yandaysa D vitamini seviyesi hedeflenen noktaya getirilen grup. İkinci kalp krizi riski tam yarı yarıya inmiş. Aradaki fark kelimenin tam anlamıyla dağlar kadar.
Ve dahası da var. Bu hedefe ulaşmak için yüksek doz D vitamini kullanılmasına rağmen tedavinin tamamen güvenli olduğu görüldü. Hiçbir ciddi yan etki yok. Bu da tabii bulguları daha da sağlamlaştırıyor ve şimdi çok daha büyük bir çalışma için kollar sıvanmış durumda.
Peki bütün bunlar bize ne anlatıyor? Gelecek için ne ifade ediyor? Bu çalışmadan almamız gereken en büyük ders ne?
Aslında araştırmacıların kendi sözleri her şeyi özetliyor. Mesele sadece herkese standart bir doz vermek değil. Olay düzenli olarak ölçüm yapmak ve dozu kişiye özel ayarlamakta. İşte bu etkili görünüyor.
Yani buradan çıkarmamız gereken ana fikir aslında çok net. Yöntem her şeyden önemli. Bir tedaviyi nasıl uyguladığımız, en az neyle uyguladığımız kadar, hatta belki de daha fazla önem taşıyor.
Ve bu da bizi çok daha büyük, felsefi bir soruya getiriyor. Acaba sağlığın geleceği kişiye özel olmak zorunda mı? Belki de bu çalışma tıpta yaşanacak çok daha büyük bir devrimin sadece ilk adımıdır. Ne dersiniz?